Dün Batayaz'da bulunan köy evimde e, yürüyüş yaparken, bahçesinde daha doğrusu yürüyüş yaparken e, bir hayvan fark ettim uzaktan. Yaklaştım e, ve veteriner hekim olmam e, hasebiyle hemencecik o hayvanın nesli tükenmekte olan e, Türk semenderi olduğunu fark ettim. Çok heyecanlandım. E, yaklaştım. Onu rahatsız etmemek için çok kısa bir e, görüntü aldım. Fotoğrafladım onu. E, ve ona çok güzel olduğunu söyledim. Ve salıp e, doğaya e, olması gerektiği e, yere gitmesine e, <laughs> izin vermiş olduk böylece. E, çok heyecanlandım e, bu hayvanı görünce. Çünkü nesli tükenmekte olan bir hayvan. Daha önce Malatya'da görüntülendi. E, diyeceklerim bu kadar.